Peki şimdi planlama olayına geçelim. Yani Ağustos ayını nasıl planlayacağız? Bu hani ilk konumuz olan fizik bilimine girişle başlayarak söyleyelim. Şimdi dersimiz, yani planlayıcımızı burada ders ders yazdığınızda, kendi programımızı burada kurduğunuzda, mesela bugün diyelim ki fizik, kimya, biyoloji çalışacaksınız. Ben burada hani bu aralıkta nasıl vermem gerektiğini anlatıyorum. Dersimiz fizik, konumuz fizik bilimine giriş. Şimdi bu konunun alt başlıkları var. Mesela birimler, onların dönüşümleri, fiziğin işte alt dalları, temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler, vektörel büyüklükler, skaler büyüklükler. Çok uzun ve geniş bir konu olduğunu düşünmüyorum. Zaten süreyi o yüzden burada kısa tuttum. Çok böyle zorlanacağınızı düşündüğüm bir konu zaten değil. Okuyarak bu konuyu çok rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Okul notlarınızı ya da internette diğer kaynaklar ya da herhangi bir kaynaktan tamamlayabilirsiniz. Burada 100 soruluk bir soru çözümü bu konu için yeterli olacaktır. Fakat soru şu, siz şu an bu konuyu tamamladığınız zaman bitirdim deyip konuyu rafa kaldırırsanız bu konu tamamen unutulacaktır. Çünkü çok sözel bir konu. Ara ara bununla ilgili birer ikişer test çözseniz bence kafi. Mesela atıyorum ayda bir şöyle hani konuyla ilgili birer test çözseniz bu konunun oturmasını sağlayabiliriz. O yüzden 5-12 Ağustos arasındaki çalışmamız fizik bilimine giriş olarak bu şekilde planlayalım. Burada benim en önem verdiğim nokta bu ünitenin içerisinde tabii ki de birim dönüşümleri. Belki soru olarak bile gelmeyebilir ama birim dönüşümleri başka konuların içerisinde çok sıkça kullanılan bir yapı. O yüzden birim dönüşümleri mutlaka öğrenmenizi istediğim şey. Yani herhangi birime, birimler arasındaki dönüşümler arasındaki sistemi kesinlikle öğrenmenizi istiyorum. Bu hem matematik dersinde hem de fizik dersinde başarılı olmanızı sağlayan noktalardan bir tanesi olacaktır. Peki sonraki haftayı nasıl planlayacağız? Önce kağıdımızı yapalım. Peki. Gene 13 Ağustos'la 31 Ağustos arasında bir planlama yapalım. Şimdiki konumuz arkadaşlar madde ve özellikleri. Dersimizi gene yazalım. Fizik dersimiz. Konumuz madde ve özellikleri.
Şimdi az önce içeriğinde neler olduğunu tek tek saydım. Yani şu konu içinde şunlar var. Tabii ki okul kitabınızı açtığınız zaman daha detaylı kazanımlarına kadar görebilirsiniz. Çok önemli bir konu. Neden olduğunu söyleyeyim. Mesela madde özelliklerini eğer yapabilirsek ısı sıcaklık yerleşimi yapabiliriz. Basınç ve kaldırma kuvvetinin temel yapısını oluşturuyor. Orada sıvıların karışımından bahsediyor. Genel şekilde ısıda da gene ısı sıcaklık yerleşimi yapısının içerisinde de madde ve özellikleri kısmını bilmemiz gerekiyor. Ve daha sonradan öz kütle kısmını bitirdikten sonra katılarda işte hatırlarsınız dayanıklılık, sıvılarda bu adezyon, kohezyon, kılcallık, yüzey gerilimi gibi örnekler ve son olarak da gazlar ve plazmalar içinde genel özelliklerini kesinlikle öğrenmenizi istiyorum. Bunları alt başlıklar şeklinde çalışın. Sözel bir konu gene. ÖSYM, YGS'yi fizik anlamında söylüyorum olabildiği kadar sözel yapıya indirdi. Neredeyse matematiksel işlem yok diyebilirim ama tabii bu konu içerisinde öz kütle hesaplarken temel anlamda grafikleri falan kullanacaksınız ve gene matematiksel işlemler çok az da olsa var. Ama genel anlamı, ünitenin genel anlamı sözel bir konu. Gene unutabileceğiniz bir konu. Lütfen bu konuyu daha sonradan da tekrar edin. Ben bu konuya çok önem veriyorum. Bu konuyla ilgili en az 250 soru çözmeniz lazım. Şöyle yapabiliriz soru çözümünü. Bütün üniteyi bitirip 250 soru çözmeyin bence. Bu konuyu unutmanızı da sağlar. Biz sonuçta konuyu hem öğrenmeye hem de pekiştirmeye çalışıyoruz. Mesela atıyorum öz kütle konusunun ilk kısmında çalıştınız. Onunla ilgili 50 soru çözün. İşte daha sonra işte adezyon kohezyon çalıştınız. Bir 50 soru onunla. İşte kılcallık yüzey gerilimi 50 soru. İşte gazlar 50 soru, plazmalar 50 soru gibi. Tabi burada sayıları ve planlamayı siz kendiniz de yapabilirsiniz. Konuyu oturtacak şekilde farklı kaynaklardan bu soruları çözmenizi ben istiyorum. Şimdi bir tek kaynakta 250 soru sadece bu konudan bulmanız zor. Çünkü konu ağırlığı zaten zayıf. Zaten daha önceden de söylemiştim. O yüzden birden fazla kaynak almanız gerekebilir. Bu kaynakları alın. Mesela başlayın ve diğerlerinden de parçalayarak mesela madde ve özellikleriyle ilgili 50'şer soru A kaynağından, 50'şer soru B kaynağından çözün. Böylelikle de farklı kaynaklardan farklı soru tiplerini görme şansınız olur. Bunu şundan dolayı tavsiye ediyoruz. Mesela ben de yazarlık yapıyorum. Ama benim düşünce tarzım ve olaya bakış açım kendi öğrendiğim bilgiler ve deneyimlerle sınırlı. Dolayısıyla başka bir fizik öğretmeninin size sunacağı örnekler daha farklı olabilir ve olaya daha farklı yaklaşmanızı sağlayabilir. Farklı bakış açıları da sınavda size daha kolay soru çözmenizi sağlayacaktır. Olabildiği kadar farklı kaynak ama bunu abartmayalım. Yani 7-8 tane fizik kitabı alıp da yani bu işin altından kalkamayacağınız soru adedine lütfen girmeyin. Bu sefer de tam tersi bir etki yaratıyor. Bu sefer hepsini bitirmeye çalışıyorsunuz. Hiçbiri bitmiyor ve bu sefer de yılgınlık oluşuyor. Bizim burada hedefimiz size vazgeçmenizi değil, tam tersi olaya tam vakıf olacak kadar sayı sayısını çözüp daha sonradan olayı öğrenmenizi istiyoruz.
Genel olarak bizim Ağustos ayındaki programımız bu şekilde olacak. Biz bu tarz yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Yani diğer ayların programlarını da yapmaya çalışacağız sizler için. Yayınlarımız, Çöz Kazan yayınlarının diğer yayınları da kısa zamanda gene raflarda, kitapçılarımızda bulunacak. İsteyenler, denemek isteyenler hem bizi video olarak YouTube'dan ve Instagram hesabından takip edebilirler. Hem böylelikle hem indirimli ürünlerimizden alabilirler. Hem de aynı zamanda bu ürünleri takip ederek belki de bizim yakalamış olacağımız soru tiplerini sizler de elde edebilirsiniz. Benim Ağustos ayı programı için söyleyeceklerim bu kadar. Çalışmanızda hepinize başarılar diliyorum. En önemli şey sizin vazgeçmemeniz olacaktır. Anahtar kelimeniz de bu olsun. Hedefinize odaklanın ve sadece onu yapın. Başka ekstra söylenecek bir şey kalmadı zannedersem. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.